saat 14.15 gibi ise Başbakan Yıldırım'la gerçekleştireceği ortak basın toplantısı için kameraların karşısına geçecek. Ve Biden'ın başkentteki son randevusu saat 15'te Cumhurbaşkanı Erdoğan'la son olarak Mart ayında Washington'da görüşmüştük. Kesin bu kez Ankara'da. iadesi aslında eğer bu yayını saatler öncesinde yapıyor olsaydık e, dün akşam yapıyor olsaydık örneğin tabii ki Gülen'in iadesi bir numaralı gündem maddesiydi görüşmelerde ama Cerablus operasyonunun başlamasıyla birlikte kuşkusuz görüşmelerin ana gündem maddesi başta işit olmak üzere terörle mücadele Cerablus operasyonundaki üzerine geldi. Dolayısıyla biraz daha aslında elinin rahat olduğunu söyleyebiliriz. Somut göstergesinin olduğunu söyleyebiliriz. Amerika'nın işbirliğinin açık olduğu mesajını veriyor. Bu heyetin gönderilmesi de Biden az sonra aracına binecek ve meclise gidecek.